Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Gram altın alış fiyatı yedi yüz doksan bir lira, satış fiyatı yedi yüz doksan bir lira. Çeyrek altın alış fiyatı bin iki yüz altmış üç lira, satış fiyatı bin üç yüz on dört lira. Yarım altın alış fiyatı iki bin beş yüz yirmi yedi lira, satış fiyatı iki bin altı yüz yirmi sekiz lira. Tam altın alış fiyatı beş bin elli beş lira, satış fiyatı beş bin iki yüz üç lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı beş bin yüz doksan dokuz lira, satış fiyatı beş bin üç yüz elli bir lira. Ons altın alış fiyatı bin sekiz yüz otuz dört dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde bin sekiz yüz otuz dört dolar. Ata altın alış fiyatı beş bin yüz doksan dokuz lira, satış fiyatı beş bin üç yüz elli bir lira. on dört ayar altın alış fiyatı dört yüz elli sekiz lira, satış fiyatı dört yüz yetmiş bir lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı beş yüz seksen dokuz lira, satış fiyatı altı yüz altı lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı yedi yüz yirmi lira, satış fiyatı yedi yüz kırk bir lira. Gram altın alış fiyatı on iki bin altı yüz otuz yedi lira, satış fiyatı on üç bin sekiz lira. Gümüş alış fiyatı on lira kırk sekiz kuruş, satış fiyatı on lira elli bir kuruş. Beşli altın alış fiyatı yirmi beş bin iki yüz yetmiş beş lira, satış fiyatı yirmi altı bin beş yüz altı lira. iki buçuk altın alış fiyatı on iki bin altı yüz otuz yedi lira, satış fiyatı on üç bin sekiz lira. Hamit altın alış fiyatı beş bin yüz seksen yedi lira, satış fiyatı beş bin üç yüz otuz dokuz lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı bin altı yüz on yedi euro, satış fiyatı yine aynı şekilde bin altı yüz on yedi euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.